Merhaba arkadaşlar, yeni bir haberle karşınızdayız. Medyayı sev ama esiri olma diyerek düşündürdü. Kısa filmde medyaya gerçeklik algısını nasıl çarptırabileceğini gözleri önüne seriyor. Sango'nun fotoğraflarında görmemesini medya tarafından tükenilen bir figür haline getirdiğinde gerçek kimliğinden kaybolduğunu sembolize ediyor. Medya esiri olamam uyarısı insanlar medya tükeminde bilinçli olmalarını hatırlatıyor. Bu kısa filmde Elçin Sango medyanın güçlü bir bireyleri üzerinde etkisini eleştirirken izleyiciler medya tükemininde dikkatli ve bilinçli olmaları gerçeğini hatırlatıyor.